Ramazan sevincini sundu.
Cesur Yürek T R T bir'de. Titanic T R T bir'de.
Acısıyla, tatlısıyla, öncü, öncü, öncü biber salçası.
Çaykur'dan Altınbaş.
Mutluluk için, Çaykur için.
Vadacım bak, sahur vakti ahaliyi uyandırmak öyle kolay iş değil. Her davulcu beceremez. Davul ustalık ister. Bir çalayım da gör. He? Nasıl oldu Vada? Döktürdüm değil mi? Ya bütün ışıklar yandı. Vada ne yaptın sen ya?
Ramazan boyunca World üyesi gıda marketlerinden yapacağınız yetmiş beş liralık üçüncü alışverişe yirmi beş lira, beşinci alışverişe de elli lira World puan hediye.
Sevgili hanımlar, duyduk duymadık demeyin. İki buçuk litrelik Coca-Cola şişelerinin altın renkli kapaklarından üç adet toplayın, birbirinden şık, birbirinden renkli servis tabaklarından birini kazanın. Lezzetli Ramazan sofralarınızı Coca-Cola ile renklendirin.
Ne? on dokuz liraya hepsi bir pakette mi? Yıkılıyormuş oğlum o. Yıkılıyor.
Gençlere ne lazım dedik, hepsini yıkılan pakette birleştirdik. Her yöne beş yüz dakika konuşma, her yöne bin S M S ve bir gigabayt internet sadece on dokuz lira. Bu mu o mu diye düşünme. İhtiyacın olan her şeye on dokuz lira öde.
Evinizin her köşesinde Aldora. İş dönüşü istirahatler. Nefis yemekler. İyi seyirler. İyi geceler. Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora. Güzel günlere.
Kartdor'dan yeni Maraş usulü nefis kesme dondurma.
Sabahın eşsiz Ramazan armağanı. Cep boyutunda Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı meali hem de kupon biriktirmeden, beklemeden.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın hazırladığı en son meal.
Arapça aslı, Türkçe meali ve açıklamaları.
Tanınmış İslam alimlerinin kaleminde.
Baskısı orijinal kağıda. Tam altı yüz kırk sayfa. Cep boyutunda Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı mealinin piyasa değeri yedi lira, bu pazar sabahla ücretsiz. Gazetenizi ayırtmayı unutmayın.
Geldi on bir ayın sultanı, kaşık kaşık balkovan zamanı. Ramazan'da da herkes halis bal yesin diye balkovan kalitesiyle de ballı, fiyatıyla da.
Aa, uçak geçiyor.
Allah.
Eyvah, klima bozuldu.
Çok sıcak.
Ay çok fena oluyor.
Klimanızı İklimsa'dan alın, panik yapmayın. Dünyanın lider klima markaları ve yüzlerce modeli İklimsa'da.
Antalya'dan Nebahat yaz sıcağında içimizi ferahlatacak bir çorba istemiş. İşte bizim mutfaktan efil efil yoğurtlu ıspanak çorbası.
Bizim mutfaktan serin serin yepyeni bir lezzet. Yeni Bizim Mutfak soğuk yoğurtlu ıspanak çorbası.
Tam dedim adıyla.
Hayatınıza mutluluk katan ayrıntılar Veltev Mobilya'da.
Veltev Mobilya. En iyisi, en yenisi.
Geldi on bir ayın sultanı, kaşık kaşık balkovan zamanı. Ramazan'da da herkes halis bal yesin diye balkovan kalitesiyle de ballı, fiyatıyla da.
Adese'de Ramazan'a özel bugün dört yüz elli gram bahçıvan bembeyaz peynir iki lira doksan beş kuruş.
Türkiye'de labneyi Pınar icat etti. Peki kim meşhur etti?
Ben meşhur ettim bir kere Pınar labneyi. Geçen ekmek yaptım, meşhur oldu.
Labnenin mucidi Pınar'dan Türkiye'nin lezzetiyle eşsiz labnesi Pınar Labne.
Günde bir ampul kadar enerji harcar. Uğur Derin Dondurucu.
Hürriyet'ten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın katkılarıyla muhteşem bir yazı dizisi geliyor. Okan Konuralp'in kalemiyle Hürriyet Ramazan sayfası bu mübarek ayın ruhunu evlerinize taşıyacak. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez röportajıyla kendi kişisel dünyasında Ramazan'ı anlattı. Başbakanlık ve Din İşleri Yüksek Kurulu Akademik Kadrosu'nun katkıları ve İSAM'ın fotoğraflarıyla zenginleşen dop dolu bu sayfa Ramazan boyunca Hürriyet'te.
En çok yenilen biziz. E şampiyon da biziz.
Marmara Birlik. Lezzet şampiyonu zeytin.
Çaykur'dan Altınbaş.
Mutluluk için, Çaykur için.
Herpeç uçuğu örter, korur. Sonra eriyerek kendiliğinden kaybolur. Şeffaf ve etkili Herpeç uçuk bantları sadece eczanelerde.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Aldora'nın yaz kampanyasıyla.